Herkese merhabalar. Baksana Sen Şu İşe adlı podcast'ime hepiniz hoş geldiniz. Klasik olacak. Kısa bir aranın ardından tekrardan birlikteyiz. Ee, böyle aralar koymamın sebebi e, sürekli de bağlamak istiyorum ama e, konu konusunda bazen e, kısırlık çekiyorum ya da tam kafamda oturmuyor ya da çektikten sonra siliyorum. Tarzı sıkıntılar yaşıyorum. Affınıza sığınıyorum. Ee, bugün çok güzel bir konu buldum. Malum Aralık ayındayız artık ve yılbaşı da yaklaşıyor. Yılbaşı da herkes için bazı insanlara göre iyi, bazı insanlara göre kötü yorumlanan bir şey. Ve Türkiye'de hala bazı e, tabulara sebep olan bir şey. Hala e, insanların ayrıldığı bir nokta. Bazıları yılbaşının kutlanması gerektiğini, işte eğlenelim nasıl olsa tatil diyenler de var. Bazıları dinen bunu uygun bulmayanlar var. Ee, işte yılbaşını daha ön, ta öncesinden işte eve çam ağacı alıp falan yılbaşı ağacı süsleyenler, yani Amerikanvari Noel tarzı işte hediye alanlar, çorap asanlar falan filan, işte kırmızı don, kırmızı çorap tarzı şeyler de var. Hani onun uğruna inanılarak. Tabii bu bize daha sonradan gelen bir e, gelenek diyeyim, sonradan görme bizimki. Çünkü daha öncesinde böyle olan bir şey yok. Yani bizim için en faydalı noktası ne? Tatil olması. Ama özellikle bu yılbaşı diğer yılbaşlarına göre çok daha farklı olacak. iki bin yirminin sonu, iki bin yirmi birin başı, iki bin yirminin yılbaşı diyecektim. Son anda döndüm hatamdan. Şöyle ki pandemide olduğumuzdan dolayı ve vakaların da şu sıralar, şu sıralar değil de uzun zamandır tavan yapmasından dolayı büyük ihtimal kısıtlamada bir yılbaşı olacak ve kutlama falan da olmayacak büyük ihtimal. Ama haberlerden izleriz işte, e, parti basıldı, yat partisi basıldı. Yine Esenyurt'ta bir olaylar olur kesin, eminim yani. Ya eskiye bakıyorum her zaman zaten tweetleri falan dönüyor. Yani mesela işte, hani o Migros'ta falan var ya işte yılbaşı sepeti. Cips, kola, işte Fanta, işte çikolatalar, patlamış mısırlar bilmem ne. Alkollü olanlar da var, alkolsüz olanlar da var. yüz lira. Şimdi yapmışlar mesela sadece e, şey sepet bilmem kaç yüz lira ya da o sepetin içi dolu bile olsa dünyanın parası oluyor. Yani eskisi gibi değil yılbaşları zaten. Ki ben yılbaşına e, özellikle birkaç senedir üniversite öğrencisi olması, olmanın verdiği gururla e, olumsuz bakanlardan, çünkü yılbaşı demek zam demek. <laughs> Yani buradan cidden ya, çünkü ona zam geliyor, buna zam geliyor. Hakikaten her şeye zam geliyor. Ya şimdiden haberlerde görmeye başladık. Trafik cezalarına zam, işte pasaport ücretine zam, kimliğe zam, işte elektriğe gelir büyük ihtimal, doğalgaza kesin gelir. İşte bir şey alacaksınız. Yani sebepsiz bir şekilde zaten direkt zam yapılıyor. Hani geçtiğimiz günlerde Black, Black Friday vardı zaten. İndirim diye herkes Aklının ucundan alışveriş yapmak istemeyenler bile, aklının ucundan alışveriş geçmeyenler bile illa bir toplu iğne ucu kadar alışveriş yapmıştır. Çünkü öyle manipüle ettiler ki, o kadar çok reklam verdiler ki hepsi burada Trendyol işte N on bir on bir on bir falan bilmem ne. İnsanlar alışveriş yaptı ve evden çıkamayacağını özellikle pandemi sebebiyle bile bile yaptı. E bunda da yapacak bir şey yok. Hani insanların kendini dizginlemesi gerekiyor. Ben kendi açıma vallahi de billahi de alışveriş yapmadım. Çünkü gerek yok yani. E, ya alabilirdim, hatta aldım iade ettim. Daha öncesinde ben alışveriş yaptım. Aldım, baktım giymeyeceğim ya, ne yapacağım ben bunu dedim ve iade ettim. Şu sıralar böyle bir alışveriş çılgınlığı var. Konumuza geri dönelim. Ya yılbaşının hakikaten o samimiyeti hani eskiden daha güzeldi aslında. İşte kar falan yağardı. Şimdi kar göremiyoruz neredeyse. Yani özellikle İstanbul'da olanlar bilir. Oraya adam akıllı kar yağalı belki dört belki beş sene olmuştur yani. Ben Ankara'dayım. Burada daha çok yağıyor ama burada da e, yüksek kesimlere yağıyor. Benim bulunduğum kısım yüksek kesim olmadığından dolayı benim de kar görmediğim minimum bir üç dört sene olmuştur en az. İşte tatil matil olmuştur. Liseydi herhalde. Bayağı oldu çünkü. Ama onun haricinde hani bu yılbaşı olayı bir ara hakikaten çok tartışılıyordu işte. Müslüman yılbaşı kutlamaz bilmem ne. Hatta hatırlıyorum geçen sene üniversitemin çevresinde bazı gruplar işte Müslüman yılbaşı kutlamaz falan filan diye afişler yapıştırmışlardı her yere. Ee, ama muhafazakar bir yerde olmama rağmen Konya gibi bir yerde, orada da bir öğrenci mahallesi var. Orada da kutlayanlar edenler oldu. Ya ben hani kutlasınlar ya da kutlamasınlar hakikaten hiçbir tarafta değilim. Umurumda değil, öyle söyleyeyim. Çünkü biz yetiştirme tarzı olarak evde annemizle babamızla mandalina soyup televizyon izleyerek yılbaşını kutlamış gençler olarak hani dışarıda falan bizim o tarz şeylerimiz yoktur yani. E tabi yapanlar da var, onları da kesinlikle bir şey demiyorum. Herkesin kendi şeyi. Eğlenebilirler, şey yap. Ya zaten biz bahane arıyoruz eğlenmeye yani. Çok da bir mesele değil. Yılbaşında da eğlenebiliriz tabii ki de. Yani eleştirecek ya da burada ya o kutluyor bu kutlamıyor işte bu münafık bu Müslüman tarzı tartışmalara da girmek gerekmiyor bence. Herkesin kendi örf adeti ve bizim ülkemizde de zaten e, bu konularda kutup oldukları için yani bazıları çok muhafazakar, bazıları e, daha rahat diyeyim. Çok rahat demeyeyim de daha rahat. Yani bunlar e, zenginlik diyelim, ülkemizin zenginliklerinden. Çünkü herkes kafasına göre davranıyor ve yani bir ülkenin içinde her meşrepten insan olabilir mi? Hakikaten olabiliyor yani. Konu <laughs> gene dağıldı. Ya bu yılbaşında özellikle hediyeleşme olayı yani kesin sizde de oluyordur. Ortaokulda, lisede bir hediyeleşme muhabbeti oluyordu. Yılbaşı çekilişi.
Bana geçen sene miydi, ondan önceki sene mi? Yılbaşı çekilişinde karaoke mikrofonu denk geldi. Alan arkadaşa buradan dinliyorsa selam olsun. Yani uzun zaman sonra aldığım ilk hediyeydi ve o kadar sevinmiştim ki anlatamam. Yani o karaoke mikrofonla ne yapmadık ki yani. Arkadaşlarımı kahvaltıya çağırıyordum, şarkı söylüyorduk falan. Eser'in şarkılarını kaç kere söylemişimdir yani. Müslüm Baba söyledik, Orhan Gencebay <laughs> söyledik. Bayramda falan kullandık. Storylerden takip edenler belki biliyordur. Yani hakikaten süperdi. Hani ortaokuldan, liseden beri yapılan bir şey zaten yılbaşı çekilişi. Herkes bir, ya bazen almayanlar oluyordu. Bazen dandik dandik şeyler alanlar oluyordu. Tabii bu e, değer vermeyle alakalı aynı zamanda. Hani bazen sevdiğin insanlar çıkmıyordu. Ona göre dandik şeyler alıyordun. Ya da e, şeyleri, çekiliş sonuçlarını değiştiriyordun işte. En yakın arkadaşın, işte hoşlandığın kız denk gelsin, ne bileyim kankan denk gelsin falan filan diye o e, şeyleri, yılbaşı çekilişin sonuçlarını değiştiriyorlardı arada. Bazen işte biz şey yapıyorduk, kesinlikle yasak masak falan diyorduk. Lise sonda e, yılbaşı çekilişi yaptık sınıfta. Zaten çok fazla değildik sınıfta. En fazla yirmi, hadi yirmi beş kişi falandık. Herkes böyle hediyeleşiyor. Tam şu anda geldi aklıma. Hakikaten konuyu belirlediğimde bile aklıma gelmemişti. Herkes hediyeleşti, sıra sıra verdik ver. Ya ben hediye aldım. Şu anda kime aldım hatırlamıyorum ama bir hediye almıştım. Ya bana hediye gelmedi ama herkesin hediyesi olması lazım. Hocalar, hoca bile katılmıştı. Bekle bekle. Yok bana, ulan ben bir üzüldüm. Hani kırk yılın başı bir hediye alacağız anasını satayım. Onda da <laughs> hediye denk gelmemişti. Sonra hocaya çıkmışım ben. Bir sevindim. Hoca da bana bir cüzdan almıştı. Bir de ismimin yazılı olduğu kalemler. Bir sevindim. Allah'ım, kalemleri hala kullanıyorum. Sapasağlam. Bir de ismi falan yazıyor. Çok da güzel. Bir tane uçlu kalem, bir tane e, şey tükenmez kalem. Ya o kadar sevinmiştim. Yani ilk başta ama cidden çok üzülmüştüm. Ulan dedim Emre Kaan, <laughs> gene dedim sana kimse bir şey almadı falan dedim kendi kendime. Sonra hoca bir geldi. Allah'ım ben nasıl sevindim var ya, Ceren hocaydı adı da. Ya vallahi çok mutlu olmuştum yani. Hediye insanı hakikaten çok mutlu eden bir şey. Yani böyle hediyeleşme olayı çok güzel zaten yani. Maksat bahane olsun, gerisi hiç önemli değil yani. Yılbaşı da bizim insanlarımız için güzel bir bahane. İnsanlar eleştirsin, şey yapsın, işte bakmayalım. Olabilir ama dediğim gibi kötü yanları da var. Zammam <laughs> o açıdan kötü. Ha, genel manada baktığımızda da sadece takvim değişiyor. Bir halt olduğu yok yani. Ama özellikle bu zor günlerde, ülkemizin geçirdiği bu zor günlerde, klasik o laf var ya, ülkemizin geçirdiği <laughs> zor günlerde e, En azından bunu yapıyoruz yani. En azından burada bir mutlu oluruz. Yani televizyon açarız. Şimdi bir şeyler, yılbaşı programları falan. Ya Çok Güzel Hareketlerin falan yılbaşı programları vardı. Kesin hatırlıyorsunuzdur ya. Hakikaten çok güzeldi onlar. Yani o testere skeçleri falan filan vardı. Daha eskiden bizim kuşak hatırlamaz, işte dansöz falan çıkıyormuş bilmem ne. Yani yılbaşı bizde şey olmasa bile, sonradan görmecilik bile olsa kutlanan bir şeydi. Ee, böyle de devam edecek gibi duruyor zaten. Hani eleştiriler falan biraz havada kalıyor gibi. Ülkenin yüzde sekseninin ben en azından kutladığını düşünüyorum. Nereden belli? O gün kuru yemişçilere ya da ondan önce kuru yemişçilere akın oluyor. Bu zaten ayan beyan belli olduğunu kanıtı yani. <laughs> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Size sağlıklı günler dilerim.